Bildiğiniz üzere yüksek hızlı tren ağını tüm Türkiye'de daha da yaygın hale getiriyoruz. Ankara Eskişehir, Ankara Konya, Eskişehir İstanbul ve Konya Karaman hatlarının ardından en son Ankara Sivas hızlı tren hattımızı açmıştık. Şimdi de hızlı tren ağımızı artık Karadeniz'e ulaştırıyoruz. Kırıkkale, Çorum, Samsun hızlı tren hattı ile önce Kırıkkale Çorum'a, sonra da Samsun'a hızlı treni getireceğiz. Projenin Projenin tamamlanmasıyla Ankara-Samsun arası karayolu yedi saat süren seyahat süresi iki saat kırk beş dakika olacak inşallah. beş yüz dokuz kilometre uzunluğundaki Samsun-Sarp Demiryolu projesi de bizim gündemimizde. İnşallah bu yıl içerisinde onun da proje çalışmalarını başlatacağız. Samsunlu kardeşlerimiz bizden bir şey daha bekliyor. Bunu söylemeden önce şu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Yüksek hızlı tren veya hızlı tren olarak adlandırıyoruz ama buradaki özellikle Delice, Çorum, Samsun hattında biz aynı zamanda yük taşımasını da bu tre-, bu proje kapsamında gerçekleştirmiş olacağız. O da Samsun'a ayrı bir değer katacaktır diye düşünüyorum. Yine, yine sizlerin çok yakın takip ettiği Samsun Batı Çevre Yolu'nu yatırım programını aldık. Hedefimiz iki bin, iki bin yirmi dört yılı içerisinde inşallah ihalesini yaparak çalışmalara başlamamız.
En son haber.